Tarih on dört Ağustos bin dokuz yüz doksan altı. Yavru vatan Kıbrıs fokur fokur kaynıyordu. Adayı böylesine ısıtan ne kavurucu sıcaklardı ne de mevsimin yaz oluşuydu. Derinya bölgesi hareketliydi. Sınır hattı Rum fanatiklerin eylemlerine sahne oluyordu sık sık. İçlerinden biri yirmi altı yaşındaki Solomos Solomou. Kalabalıktan sıyrıldı, sınırı geçti. Türk tarafına girdi. Uyarılara kulak asmadı. Türk bayrağını indirip yerine Yunan bayrağı asmayı hedefliyordu. Direğe tırmandı. Dönemin Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri Komutanı Hasan Kundakçı'nın emri kesindi. Vurulacaktı. Öyle de oldu. Ateş açıldı. Solomou boynuna isabet eden kurşunla hayatını kaybetti. Olay büyüdü. Dış kamuoyu Türkiye'yi hedef alan açıklamalarda bulundu. Ankara ve Lefkoşa geri adım atmadı. Interpol vurun emri veren Kundakçı hakkında kırmızı bülten çıkardı. Yurt dışına gitmesi yasaklandı. Kundakçı Paşa yaşananları bayrağı indirilmiş bir komutan olarak anılmaktansa yurt dışına çıkamayan komutan olarak bilinmeyi tercih ederim sözleriyle ifade edecekti. Peki adadaki Rumlarla Türkler neden karşı karşıya gelmişti? Öncesinde neler yaşanmıştı? Tarih yirmi beş Aralık bin dokuz yüz doksan beş. Figen Akat isimli Türk gemisi Ege Denizi'ndeki Kardak kayalıklarına oturdu. Yunanistan deniz kazasının kendi karasularında olduğunu iddia etti. Türkiye ise adaların kendisine ait olduğunu belirtti. Yunan ordusu hareketlendi. Adacığın doğu tarafına asker çıkardı, bayrak dikti. Dönemin başbakanı Tansu Çiller'di. O bayrak iner, o asker gider dedi. Türk Silahlı Kuvvetleri artık savaşa hazırdı. otuz Ocak bin dokuz yüz doksan altı gecesi. Türk S A T ve S A S komandoları Yunan donanmasının arasından geçti. Hemen yandaki ikinci adaya, Batı Kardak'a çıkıldı. Türk bayrağı dikildi. Kriz sürerken Yunan helikopteri düştü. Üç Yunan subayı öldü. Gerilim tırmandı. İki ülke savaşın eşiğine geldi. Amerika ve NATO devreye girdi. Tansiyon güçlükle düştü. Taraflar sakinleşmişti ya da öyle görünüyorlardı. Zira Kardak krizi iki ülkede de milli duyguları kabartmıştı. Biriken öfke aylar sonra Kıbrıs'ta açığa çıkacaktı. Takvim yaprakları on bir Ağustos bin dokuz yüz doksan altıyı gösteriyordu. O gün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde nüfus sayımı yapılacaktı. Sokağa çıkma yasağı ilan edilmişti. Binlerce motosikletli Rum bunu fırsat bildi. Derinya bölgesinde bir araya geldi. Amaçları şuydu: zorla sınırı geçmek, kaos oluşturmak ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin devlet olma özelliğini zayıflatmak. Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş kesin emir verdi. Sınır geçen vurulur dedi. Rumlar ısrarcıydı. Gerilimin tırmandığı ortadaydı. Rum yönetimi ve Yunanistan sessizdi. Tansiyonu düşürmeye yönelik hiçbir adım atmıyorlardı. Adeta Rum eylemcileri cesaretlendiriyorlardı. Türk tarafı da hazırlıksız değildi. Ülkücüler organize olmuştu. Binlercesi yeşil hatta geçti. Oturma eylemine başladı. Plan hazırdı. Rumlar engellenmez sınırı geçerlerse ülkücüler de Rum kesimine girecekti. Alarm seviyesi yüksekti. Sinirler iyice gerilmişti.
Birleşmiş Milletler gücü dahil ilgili tarafların en üst komutanları da bölgedeydi. Her iki taraftan sivil halk da sınıra akın etti. Taş yağmuru başladı. Rumlardan gelen taşlar havada uçuşuyordu. Karşılıklı arbede başladı. Tasok İshak adlı bir Rum genci sınırdaki dikenli teller arasında kısıldı. Yediği darbelerden dolayı yaşamını yitirdi. on dört Ağustos bin dokuz yüz doksan altı günü Rumlar ölen arkadaşları için aynı yerde ayin yapmak istedi. İzin verildi. Buna göre Tasos İshak'ın yaşamını yitirdiği yere ailesi gelecek, çiçek koyarak dua edecekti. Fakat yine kargaşa çıktı. Kalabalık sınırı delmeye kalkıştı. Solomos Solomou grubun en sivri üyesiydi. Üç defa uyarıldı, dinlemedi. Tel örgüyü geçti. Sınırın on beş metre uzağında bulunan direğe tırmanmaya başladı. Elinde Yunan bayrağı vardı. Türk bayrağını indirmek üzere hamlede bulundu. Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri Komutanı Hasan Kundakçı da oradaydı. Elini kaldırdı. Vur emri işareti verdi. İşareti gören bölük komutanı harekete geçti. Solomos Solomou boynundan vuruldu. Oracıkta hayatını kaybetti. Birleşmiş Milletler Barış Gücü ise olan biteni seyretmişti. Sınırı korumak maksadıyla oradaydılar. Fakat Rumları engellemek adına hiçbir şey yapmamışlardı. Türk askerleri adeta ders vermek istercesine barış gücünde görevli iki İngiliz askerini de kalçalarından vurmuştu. Aslında bu bile dönemin hassaslığını ve olayın önemini açıkça ortaya koyuyordu. Olay büyüdü, peş peşe açıklamalar geldi. Birleşmiş Milletler taraflara diyalog çağrısı yaptı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş, Rum lideri Glafkos Kleridis'e seslendi. Gençleri sınıra ve ateşe sürmek yerine barış masasına oturulması gerektiğini söyledi. Başbakan Necmettin Erbakan eylemleri teşvik edenleri kınadı. Başbakan Yardımcısı Tansu Çiller, Rum tarafının tahrikkar eylemleri son bulmalı dedi. A B D Başkanı Bill Clinton'ın Kıbrıs özel temsilcisi Richard Holbrooke ise bir bez parçası için bir gencin hayatını sonlandırmak doğru değil ifadesini kullandı. Bu sözler büyük tepki gördü. Yurdun dört bir yanı Türk bayraklarıyla donatıldı. Holbrooke protesto edildi. Yunanistan'da Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni Birleşmiş Milletler, A B D ve Avrupa Birliği'ne şikayet edeceklerini duyurdu. Özetlersek, Kıbrıs için bin dokuz yüz yetmiş dörtten sonra gerçekleşen ilk kanlı olaydı. Sınırı da geçilememişti. Bu durum Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bir devlet olmaya ve müzakerelerde pazarlık gücünü korumasına devam etmesini sağlamıştı. Hasan Kundakçı Paşa ise Interpol'ün kırmızı bültenle arananlar listesine girdi. Bu yüzden yıllar boyunca yurt dışına çıkamadı. Solomos Solomou olayı FETÖ kumpası Ergenekon iddianamesinde de yer aldı. Bayrağı indirmeye kalkışan Rum gencini Tuncay Güney'in başında olduğu Kıbrıs Timi isimli bir oluşumun öldürdüğü öne sürüldü. Üstelik iddianame sahte hakimlik ve avukatlık yapmaktan sabıkalı Adem Yılmaz'ın ifadesine dayandırılarak hazırlandı. Günümüzde ise Rumlar bu olayı dünya kamuoyuna karşı bir propaganda aracı olarak kullanıyor.